Yaşlı amca daha ilk defa telefon almış kaydırmalı. Artık aldığımızdan beri nerelere girdiyse belki var yüz elli tane bildirim. Ya diyor bu diyor hiç kaydırmıyor. Dedim sen bayağı kaydırmışsın dayı yani.
Kaymaz artık. Evet.
<laughs> Osman Aga muhabbeti tam olarak nasıl geçti? Normalde. Dedim bak muhabbet falan anlatmam. Yeter dedim anasını satayım.
Arabayı alındı.
Ben dedim bu sefer alacağım bu arabayı. E şimdi tavşan üreyen hayvan.
Evet.
Playboy'un amblemi neden tavşan zannediyorsun? Ondan dolayı yani. Her akşam pompa hayvanlar. Sen askerlik yapmadın tabii, bana gülersin şimdi orada. yirmi gün askerlik yapmış.
yirmi. Ne an olabilir değil mi?
Abi ne anı olabilir? Gitmiş bir de helikopterin önünde fotoğraf çekiyor.
Bizde öyle abi.
Abi çekim yaparız, sen ne yaparsın?
Böyle yaptı, yapsana abi.
Ha dur böyle.
Aga görürsün.
Böyle yaptım ben sana.
<laughs> Destursuz daldı içeri.
Tamam tamam.
<laughs>
Abi.
Lan sen bana geliyorsun zaten, biliyorum ben seni.
Allah cümlesine uzun ömür versin.
Abi baksana çekim yaptırıyorum arkadaş.
Ya çekim yapıyoruz, daldın lan bunu.
Cümlesine uzun ömür versin. Ya İnan abi gördüm orada ne makine yapıyorsun abi. Abi nasıl gülüyorum abi. Ben de Kütahya'da izliyorum. Kütahya'da ben. Benim babam Kütahya'da oturuyor ya. Aa diyorum bizim abi Tekirdağlı.
Alıyor değil mi?
Merhaba arkadaşlar, Trakya T V'den hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün Tekirdağ'dayız. Tekirdağ sahilinde Trakyalı Gürkan abimizi ziyarete geldik. Değil mi?
Ben de mi? Tamam.
Daha başlamadan gülmeye başladın sen.
Vallahi abi. <laughs> direkt, direkt moda girdik. Evet arkadaşlar, bugün Tekirdağ Trakya sahil havası alıyoruz. Yanımızda değerli abimiz Gürkan abimiz ve değerli dostumuz, bu da bizim Yoncalı Gürkan aracı.
Sağ ol Allah.
İki Gürkan'la beraberiz. Abi sen neler söylemek istersin?
Bir tane bir, bir tane Trakyalı Gürkan, bir tane Yoncalı Gürkan.
Aynen.
Yoncalı Gürkan bekar kendisi. Buradan e, kız arkadaşlara duyurulur, değil mi?
Evet, bütün kız arkadaşları.
Koyun altına Instagram sayfasında orada ona da yorum yazsınlar tabii.
Yorum kısmına yazabilirler.
Talip olsun.
Ev var, araba var altında. Aynı şekilde.
Tamam. Şey, izdivaç programına döndü. Dur nasıl nereye gitti dedin ya, şey yapacağız, muhabbet yapacağız.
Konuyu bir anda değiştirdik be abi.
Konu nereye kaçtı şimdiden?
Abi sahil havası da böyle oluyor galiba Gürkan abi.
Vallahi arkadaşlar bu arada adamlar saraylardan geldi buraya ama meraya oturtturduk sizi, kusura bakmayın ama bak böyle palmiyeler, ağaçlar falan.
Yok be abi.
Biz alışkınız meraya. Hep meralarda olduğumuz için.
Dağ taş geziyoruz. Bizim hiç problem yok
Biz de
E tabi.
Gürkan abi.
zaten dağ, dağ bayır geziyoruz be abi. Öyle pek
Ben izledim mesela videolarınızı, hakikaten dedim bu adamlar zaten böyle kalkıp da kafede mafede istemezler.
yani.
Yok yok abi.
Ben ondan sizi getirdim buraya yani.
<laughs> Allah razı olsun.
Böyle ağaç altı gölge seversiniz.
Ya bize meşelik olacak abi, palamut olacak böyle.
Aynen öyle. Pır, tabii pırnallık olacak.
Söğüt gölgesi olur. Tabii. Abi seni de takip ediyoruz yani YouTube videoları artık e, çekimleri bıraktın galiba. YouTube'a daha çok sosyal medyaya yöneldin.
Ya şimdi e, şartlar o tarafı gösterdi, öyle söyleyeyim. Bir de böyle bir çılgın bir ekiple e, başladık yani. A, ekip hani dedi abi dedi artık dedi otur otur nereye kadar dedi.
Ekip sağlam abi.
İnsanlar dedi, dedi muhabbet muhabbet dedi bir yere kadar olur dedi. Ben de hani alışkın yani böyle oturup da anlatma daha hoşuma gidiyor. Ama bunların konsepti bu tevekkel bu kızanlar var ya, yetişemiyorum ki kızanların hızına.
Senin ekip senden daha fazla çılgın.
Abi yaparsın abi, ne yapacağız şimdi bugün sen de diyor çoban olacaksın. Hadi çoban oluyoruz. Daha video bitiyor, arkasından diyor abi diyor şimdi tekvandocu olacaksın. Amına koyayım, çobanlıktan tekvandoculuğa geçiyorsun. Bak gerçekten yani.
Bir aşağı çıkıyorsun, bir aşağı iniyorsun abi.
Tabii abi kanter içinde kaldım, hayvan otlattık anasını satayım altı saat. Ondan sonra geldik tekvandoculuk yaptık.
Bir de sopalattırdılar seni.
Ondan o moda geçmek zaten bir kere hani insanı yoruyor. Ben de alışkın olduğum hani oturduğum yerden muhabbet anlatma biraz zorlanıyorum tabii ama eğlenceli oluyor tabii şimdi biraz da.
Orada. Ama videolar kaliteli oluyor abi. Biz takip ediyoruz onları.
Ya kızanlar kaliteli dokunuş var, o kızanlar hepsi okumuş yani.
Bayağı bir kaliteli dokunuş var.
Abi dedi sen ne biçim video çekiyorsun dedi be dedi böyle hani iki yüz kırk P mi ne diyorlar onlar Daha H D M H D değil dedi.
Evet. Düşük kalitede.
Ondan sonra iyi dedim, hadi siz yapın o zaman. İşte güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte be.
Güzel güzel abi. Yani videoda biz bile bak mesela bakıyoruz acaba bugün nerede?
Tabii.
Geçen sefer Tekvando'da dayak yemiştin.
Vallahi ben bile merak ediyorum acaba haftaya ne yapacağız? Geçenlerde bana dediler abi Luna Park'ta bir gün gece. En sevmediğim şey amına koyayım. Luna Park'ta yani çok kişi sever. Hani para verip de biniyorlar. Bana para versen binmem yani. O o şey döndürme aletleri mesela. Ya bir insan ona niye biner?
Vallahi ben
Ben onu anlamıyorum mesela.
üniversitedeyken buradayken bilememiştik. Hala kaç sene geçti. Hala gözümde korkuyor.
Tamam. Tabii. Şimdi diyorlar işte Luna Park'ta bir gün geçireceğiz.
Bilemedik ona.
İyi geçirelim bakalım işte. Ben de onları bekliyorum ne diyecekler de. Her, her gün farklı bir şey buluyorlar yani kafalarında.
Abi senin o dükkanda e, videoyu izlediğimizde biri kulaklık sormuş o bok böceği.
Ya bizim dükkan sırf olay zaten amına koyayım var ya. Harbiden öyle. Genelde bizim kesim, yaşlı kesim bizim dükkana geliyor. Her şey olduğu için çiftçi çarşısı gibi zaten dükkanın içi. Bak telefon mesaj
Rahat
Telefon çaldı.
geldi.
bırakmadılar.
Müşteri memnuniyeti önemli.
Bak kullandım telefona bak yani şuraya bak. Tuşlu telefon.
Abi kalmadı bunlar artık, tarihi eser oldu.
Vallahi ben şey kaydırma
İlk göz görenler olur, görmeyenler olur.
şey kurban bayramınızı kutluyor. Dur da kurbana girmedik ama.
Ha girmedik.
Ya dede geldi. Ya be oğlum dedi. Kulaklıklar varmış dedi böyle dedi. Kablosuz dedi olurmuş dedi. Tamam var bunlardan dedim ama gösterdim büyük bir şey böyle kulağına takılıyor. Yok dedi böyle dedi küçücük varmış dedi. Bok böceği gibi dedi. Kara bir şey dedi.
Top şeklinde olan.
Tabii ha, top şeklinde kulağın içine sokuyormuşsun dedi. Gözükmüyormuş dedi. Dedim var be dedi olmaz mı? Beynine kadar giriyor dedim. Ondan sonra dedim şeyle çekiyorsun dedim. Kabloyla dedim çıkartıyorsun. Akat mı diyor. Lan ne akat mı amına koyayım? Bok böceği gibi kulaklık ister adam şu kadarcık.
Bok böceği.
Çok be dediler felaket. Mesela bir telefon satıyor yaşlı amca. Daha ilk defa telefon almış kaydırmalı. Artık aldığımızdan beri nerelere girdiyse ama var aldı yirmi gün önce almış belki var yüz elli tane bildirim.
Bilirim.
Ama hep bel altı bildirimler.
<laughs>
Ya diyor bu diyor hiç kaydırmıyor. Dedim sen bayağı kaydırmışsın dayı yani.
Kaymaz abi. Evet.
<laughs> Nereye girmiş artık hiçbir de.
Nere, ne, nereye kaydığı belli değil.
Tabii tabii. Bir gün boş geçirmemiş yani. Her akşam kaydırmış <laughs> dayı.
Evet.
Ya böyle koca gün şeylerle uğraşıyoruz tabii. Herkes öyle olmasa da tabii insanlarla uğraşmak zor yani.
Tabii.
Ya biz şimdi bak ben, ben anlattım biraz da siz anlatın bakın. Bu Trakya T V falan böyle güzel şeyler yani.
Tabii abi.
Ben ilk defa mesela duydum Trakya T V, izledim. Programınız da güzel yani.
Sen nasıl görüyorsun abi bir Trakyalı Gürkan olarak bizi?
Ta- Valla ben izledim programınızı. Böyle değişik dayılarla muhabbetler falan vardı.
Evet.
Amcalarla falan güzel sohbetler oluyor.
Aynen güzeldi onlar.
Sevim abiye de selam olsun.
Trakya'nın belli... Ta aynen öyle.
Selam olsun. Aynen.
O Trakya'nın belli köylerine, kasabalarına, hani insanların bilmediği yerlerine falan görüyorsunuz mesela.
Drone çekimlerimiz falan abi.
Millete hani tanıtıyorsunuz bir şekilde. Keşke destek gelse ama bizim Trakya'dan biraz bu şeylerde galiba sıkıntı.
Çok destek istiyoruz abi. Yani senelerdir mesela İstanbul'dan hani kanal açan arkadaşlara mesela bu buranın insanları hep destek oldu, kazandırdı.
Destek gelmiyor abi aynen.
Yani nasıl kazandırdı? Onlar video yükledikçe bizimkileri izlediler.
Yani izledikleri videoyu paylaştılar. O arkadaşlar da kazandı ama bizden istiyoruz ki Trakya halkı bizi de desteklesin.
Evet.
Yani sizin kanalınızı da
Ya işte tabii.
Ya bütün bu işi yapanları desteklesinler abi.
desteklesin. Bizi de tabii.
Sonuçta birlikten kuvvet oluyor.
Ya bu, bu yani bu konuda bizim Trakya halkı da birazcık kalpazanlık var yani. Çok böyle ben de o konudan birazcık şey olmuştum mesela.
Evet.
Ama diğer şehirlerden daha fazla bana mesela şey geliyordu. Beğenmedir işte, destektir, abi süpersin, abi şöylesin.
Tabii tabii.
Ya bizimki de ben hani programa çıktım mesela, ben böyle bir şey olacağını tahmin edemiyordum. Çünkü normal hayatımızda geçen konular bunlar. Ama insanlara bunlar çok şey geldi, değişik geldi. Sonradan düşündüm ki bizim de yani hayatımız çok normal geçmemiş. Yani değil mi?
Normal geçse zaten süreç farklı olurdu abi.
Aynen öyle. Abi ben düşünüyorum abi diyor sen hayatın diyor filme mesela bir, bir çıktık, iki çıktık, üç çıktık programa. Dördüncü ama insanlar artık abi diyor senin hayatın diyor sinema olması lazım yazıyorlardı mesela. Bilmiyorum bakalım ileri doğru artık öyle bir şey olur mu olmaz mı? Var bir iki kişi mesela böyle benim anıları toplayıp da derleyip toplayıp da bir şeyler yapmak isteyen.
Bu şeyi Osman Aga muhabbeti çok iyiydi abi. Onu tam olarak nasıl <laughs> oldu onu bir de
Ya tam olarak nasıl geçti? Normalde işte biz müzisyenlik yapıyoruz ama ben ekstradan normalde elektro gitaristim.
Evet.
Düğünlere ekstraya gidiyorum abimle beraber. Hani çok fazla öyle konulara hakim değilim şeyde, düğün işlerinde.
Yardım olsun.
Yardım olsun işte birazcık da işte sakal gelsin diyerekten gidiyordum öyle. E şarkıları da bildiklerim çok fazla yoktu. Osman Aga muhabbetini zaten çoğu kişi biliyor. Şimdi anlatsam sıkılırlar muhtemelen.
Evet.
yok, bilmeyenler de vardır abi.
Çünkü de... <laughs>
Ha başka askerlik anılarından var mı ya da son bu tavşan muhabbeti bizim çok hoşumuza gitti.
Abi
O da bayağı bir izlendi. Onu bir aydınlatsak şöyle.
o ta ya tavşan muhabbeti şimdi insanlar yalan mı işte atıyor sallıyor mu diye söylüyor. Bak inan olsun insanlarda bu düşünce olmasın diye yavaş yani şey söyledim bile, abartmadan anlat. Gerçeği daha bile abartılı yani, daha gerçek yani fazla yani diyeyim size.
Bilinmeyenleri o zaman.
Vallahi e şimdi tavşan üreyen hayvan.
Evet.
Playboy'un amblemi neden tavşan zannediyorsun? Ondan dolayı yani. Her akşam pompa hayvanlar. Ondan sonra devam çıkarma işte.
Sirkülasyon oluyor.
E tabi ondan yani anlattım. Bayağı, bayağı dediğin gibi tuttu. Hatta ben dedim başka askerlik anıları da var dedim, isterseniz anlatayım. Bir iki muhabbeti anlattım yönetmeni orada. Adamlar yerlere yattı ama abi dedi bunu da anlatamayız dedi.
Neden anlatamıyorsun?
Türk Silahlı Kuvvetleri dedi basar dedi. <laughs> Stüdyoyu dedi anasını satayım. İyi dedim o zaman anlatmayız yani.
Tabii sıkıntı yaşamayalım.
Tabii. Ya askerlik e, eskiden askerlik daha farklıydı. Şimdi mesela şimdi dayak serbest değilmiş askerlikte.
Yok yok, yasak. Hemen CİMER'e yazıyorlar zaten.
Nasıl şöyle anasını? Bizim zamanımızda askeri yani bir komutanı şikayetçi yani.
Ne istikametler yazıyor.
İmkanı yok yani. Ben yediğimiz sopanın haddi hesabı yok.
Aynen.
Kötü mü? İyi. Tutanak yemektense dayak yemeye tercih ederim her zaman yani.
Abi biz de bedelli yaptık, bize de yasaktı. Ne ceza var ne bir şey var. Yani tatil gibi gittik, <laughs> gittik geldik.
Vallahi helal olsun bedelli. <laughs> Bu bedellilere de hastayım. yirmi günlük gidecekler bedelli.
Ocak'ta git, Şubat'ta gel.
Ocak'ta abi bu pezevenk de bedelli gitti. Abi işte şarj aleti ver bana abi. İşte power bank ver abi. Ulan dedim ne şarjı ne power bank amına koyayım.
Askere gidiyorsun sen.
Zaten dedim şarjı fullesen telefonu dedim.
Yeah.
Zaten on gün gidecek şarjı. İşte dedi power bankmiş bilmem neymiş. yirmi tane külot aldı.
Ya adam aradı, peçete istiyor.
Peşe yirmi tane külot almış yanına. Her gün değiştirecek askerde sanki bir tane külot değiştirecek.
Her gün bir tane.
Abi yirmi külotla ben on sekiz ay askerlik yaptım zaten.
Yani.
Vallahi.
İstanbul'dan alanlar iki tane tavşan gönderdi. Bir dişi bir erkek. Ondan sonra ben bak bakıyorum bunlara.
Aldım başına belayı o zaman.
Abi Bodrum var bizim evimin altı. İki tane birden bir doğurdular, dokuz tane birden.
Tamam.
Arkasından onlar büyüdü. Onlar da yavruladı. Bende oldu yüz elli iki yüz tane tavşan abi.
İşte benim olaya dönmüş senin işte.
Abi yüz elli iki yüz tane şaşırdım, bedavaya veriyorum artık bitirmek için.
Bir de
A- alan yok.
Alan yok.
bir de koloş hayvanlar her yeri deliyorlar, beliyorlar, kemiriyorlar ya.
Her yeri evi kazdılar abi, evi yıkacaklardı.
Abi evin temelini şey yaparlar.
Ben de korktum abi, dedim evi, evi yıkmasınlar bari dedim, satayım bir an önce vereyim
Ev çöker. Tabii. Ha
Bırak sen evden de olacağız.
bedavaya.
öyle öyle vallahi ya.
Bedavaya verdim, Gürkan abi öyle gitti. Öyle bir tavşan maceram oldu yani.
Bedavaya bile almıyorlar.
Askerde kesip yemediniz mi onları abi?
Tamam.
Bir dünya tavşan.
Yani o nasıl keseceğim onları?
Yanisi manisi.
Nerede pişireceğim?
Kıyamedim insan tabii.
Nasıl yapacağım be? Vallahi.
Çok zahmetli iş.
Çok zahmetli iş dediğin gibi.
Evet.
Bak bölükten çuval çuval attık onları. Aslında şöyle bir cızbız yapılır aslında güzel ama <laughs> yapmadık.
Ha?
Yanına da bir Tekirdağ rakısı giderdi.
Oo felaket. Ya benim komutana da zaten hayret, millet arası Tekirdağ'a gelirken rakı getir derler mesela.
Rakı getir.
Benimki tavşan istedi. Yani harbiden yani ne alaka tavşan işte, çocuklarına istemiş onlar yani.
Tavsiye.
Yani bizimkine de selam olsun, Kenan Süleyman beni de gönderdi dedi.
He.
Gelirken dedi getirdik bize getirdik.
Rakı getir dedi değil mi? Benimki tavşan istedi işte. Ne hikmet yani.
Abi ya bu arada e, araba ne zaman geldi tam olarak eline? Hayırlısı olsun.
Sağ olasın. Yani ya var ya arabayı alana kadar canımız çıktı.
Hayırlısı olsun Gürkan abi.
Git Allah gel. Git muhabbet et gel. Git muhabbet et gel.
Niye vermiyorlar?
E alamıyoruz.
Neden?
E yok atamıyoruz, zıplayamıyoruz, atlayamıyoruz.
E sen
Nereye gidiyoruz buraya muhabbet. Atlat bakalım Gürkan. Biz bir anlatıyoruz. Başlıyoruz kahve ortamına döndürürüz ortalığı. Muhabbet bitiyor ondan sonra hadi bakalım yarışma. Abi nerede, ne, nereden gidiyorum geldim, nereye geldim ben bu sefer şaşırıyorum he.
araba almaya geldin, yarışmada buldun.
Yarışmaya bir çıkıyoruz orada top atacağım mesela atamıyorsun. Adamlar alıyor arabayı biz muhabbet ediyoruz. Haydi eve ondan sonra götüne baka baka git eve.
Ne yaptık, muhabbet et.
İkinci yarışmada aynı şekilde anlat hadi anlat. Dördüncü yarışma yılbaşı gecesiydi. Dedim bak muhabbet falan anlatmam. Yeter dedim anasını satayım.
Arabayı alındı.
Ben dedim bu sefer alacağım bu arabayı. Ondan sonra işte yılbaşı gecesi aldık arabayı. yirmi gün sonra verdi adamlar. E, o şey normalde bir, bir seneyi buluyor onların vermesi.
Evet.
Ama bana bir, o kadar
O kadar muhabbetten sonra yani.
Tabii.
muhabbetten sonra birazcık bize kıyak geçtiler yani. Ondan sonra yirmi gün sonra aldık.
O, ka o kadar da olsun ha.
Tabii birazcık vergisi mergisi tabii çıkıyor haliyle. Onları ödedik. Sonra aldık işte arabayı geziyor işte. Sağ sola vurduk işte birazcık işte sağ sol. E git gel git gel köye gidiyoruz anasını satayım.
Tabii.
Hadi koy bakalım soğan şeyi çuvalı. Koy bakalım odunları arkasına bilmem ne.
Sen traktör gibi kullanmışsın.
Arkadan aynen traktör gibi. Bizde araba öyle kullanılıyor ki. Götü çok ufak arabanın amına koyayım. Hiçbir şey almıyor arabanın.
Şimdi abi askerde e, dayak var diyorsun da herhalde sen bu konuda askerde çok sopa kaldırdın gibi geliyor bize ama.
Abi var ya bak günde iki posta dayak yemeden hakikaten rahat edemezdik bak. Ciddi söylüyorum ya. Ya böyle bir şey. Ya şimdi şöyle de bir şey. on sekiz ay askerlik yapıyorsun değil mi mesela?
Evet.
Biz gerçi on beşe indi de. on beş ay ne yapabilirsin? Adam diyor ki kardeş bakın diyor arkadaşlar diyor çimenlere diyor yatmayın diyor. Akrep var diyor sokar diyor. Aman gidiyor illa yatacaksın o çimene. Adam sana yapma dedi mi yapıyorsun.
Yani.
O yüzden de dayak yani hakikaten yemeden olmuyor. Bak harbi söylüyorum fix böyle günde her gün bir dayak vukuatı illa vardır. Abi Tugay içtiması olacak tamam mı? Ne bakıyorsun ama? Sen askerlik yapmadın tabii bana gülersin şimdi orada. yirmi gün askerlik yapmışsın.
yirmi.
Ne anı olabilir değil mi?
Abi ne anı olabilir? Gitmiş bir de helikopterin önünde fotoğraf çekilmiş.
Bizde öyle abi.
<laughs> Abi şey Tugay içtiması olacak. Tugay içtiması da amına koyayım beş bin tane asker mesela. Tugay üsteğmenler işte albaylar, yarbaylar hepsi Tugay içtiması ve beşte.
Yıldızlar orada.
Abi bütün yıldızlar orada, orada uçuşuyor, tamam mı?
Şampiyonlar Ligi gibi.
Ben de ben de ateş idare kısmındayım. Bölük çavuşuyum. Ateş idare bölük şeyim, çavuşuyum. Ya işte gittim şey kapalı manlar vardı bilirsin hala vardır belki de de.
Eski manlardan.
Tabii eski manlar. Ateş idarenin gizleme ağları falan vardı onun içinde de. Bir tane Keşanlı Şükrü vardı bizim şarapçı. Bir tane de Tekirdağlı ben. O da çavuş, ben de çavuş. Bir tane de alt devre bir çocuk vardı. Kastamonu'dan geldi. Kopil de menenjit hastasıymış. Menenjit de bilmiyorum o bir sümekelenme bir hastalığı galiba. Böyle uyku hastalığı mıymış neymiş? Ne bilelim biz amına koyayım böyle bir şey oldu.
Tabii.
Dedim Şükrü dedim ben dedim burada dedim yatacağım dedim. Çok fena uykum geldi dedim. Kapalı manın içindeyiz ama tamam mı? Abi dışarısı kaynıyor amına koyayım. Manın içinde zaten fokur fokur kaynıyor da neyse. Ben gizleme alanına yattım. Şükrü dedim ki sen dedim bak beşte dedim Tugay içtiması var amına koyayım. Tamam mı? Baş dedim çavuş dedi tamam bende dedi. O ipne benden önce yatmış zaten. Gitmiş bizim şeye alt devreye demiş ki demiş bak biz yatıyoruz demiş. Bizi demiş dört gibi falan demiş kaldır. Ondan sonra yoksa Tugay içtiması. Tamam abi. E o da ondan önce yatmış zaten. Adam kızdan zaten hasta be.
Hepimiz
Şey yani biz de ondan sonra öğrendik gerçi hasta olduğunu. Biz üçümüz birden uyumuşuz. Saat olmuş beş buçuğa geliyor. Ben bir kalktım ama ki hepsi yatıyor amına koyayım. Serilmişler böyle hepsi böyle patates gibi olmuş kızanlar. Onu abi kalkın amına koyayım dedim beşte dedim içtima vardı abi neydi falan. Abi bizim gözler gene kan çanağı kedi amca gibi oldu gözler ama görsen.
Kançana.
Paldır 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 yukarıdan biz koştura koştura iniyoruz. Bir bakıyorum amına koyayım bütün Tugay ip gibi dizilmiş hepsi şey yapıyor. Biz arka taraftan bir girdik amına koyayım patır patır patır. Herkes bize bakıyor. Bizim bölük komutanı bize bakıyor. En arkaya geçiverdik. Bölük komutanı arkadan böyle baktı böyle yaptı bize. Sizi de sikeceğim oğlum dedi, tamam mı?
Biraz sonra fotoğrafları aldı.
Ha tabii be, ondan sonra bölük astsubayına söylüyor bu işte ama üç kişi eksik çıkıyor amına koyayım çaycısı çok hepsi orada be ya.
Hepsi orada.
Tabii ondan sonra şey geldi, başçavuş geldi. Neredesiniz amına koyayım dedi. Vallahi komutanım gizleme ağlarını yapıyorduk dedim. Ee, şeyi yaparken dedim dalmışık biz dedim. Yani şey dalmışık derken işe dalmışız dedik yani saat dedim unuttuk. Ondan sonra dedi belli belli daldınız dedik ki gözlere bak amına koyayım kan çanağı gibi dedi. Ama hakikaten de gözler bizim olmuş böyle anasını şey kedi amca gibi.
Uyku, uykudan yeni kalkmışsın.
Aynen uykudan yeni kalkmış. Abi var ya bir hafta sopa yedik komutandan. Bir hafta hiç aralıksız. Abi çekim yaparız sen ne yaparsın?
Böyle yaptı, yapsana bana be.
Ha dur böyle.
Aga görürsün.
Böyle yaptım ben sana.
Destursuz aldı içeri.
Tamam tamam.
Bana be. Abi ne yapıyorsun?
İyi sen ne yaparsın?
İyi Allah razı olsun abi. Selamünaleyküm cümleten.
Tamam.
Aleykümselam. Aleykümselam.
O ne be? Lan sen bana geliyorsun zaten biliyorum ben seni.
Biliyorsun bebek var benim hastanede.
Biliyorum biliyorum.
Senden kart dolduruyoruz.
Ya biliyorum be ben. Bana niye gösteriyorsun?
Gelen aşkın.
Dükkana geliyorsun ya kart yükleme.
Anladın mı? Bak bebek var evde.
Tamam biliyorum.
Eşim.
Karış içeri satıyorum abi.
Tamam.
Dairede bulunun be kurban olayım be. Allah cümlesine uzun ömür versin.
Abi baksana kış, çekim yaptırıyorum arkada.
Ya çekim yapıyoruz, daldın lan bunu.
Cümlesine uzun ömür versin.
Şöyle.
Tamam.
Allah sizlere de annenize babanıza da.
Dur ben vereyim sana dur.
Bir yardımcı olun be ne olur be.
Abi yok mu bozuk bozuk?
İşte o, o kadar şey yapamazdı.
Kimin parası kimin duası be. Abi sağ ol Allah razı olsun. Bırakayım mı?
Yok be Allah için.
Abi sen bir şeyler var.
Sıkıntı yok.
Bırakayım mı?
Yok be istemiyorum.
Şöyle teşekkür ederiz.
Sağ ol Allah razı olsun.
Ne demek?
Aklını verin Allah'ın olsun.
Tamam hadi görüşürüz.
Helal olsun ne demek?
Kolay gelsin. Sağ ol.
Böyle yapsam ben gelmeyecektim.
Trakya T V Gürkan.
Ben abimi gördüm televizyonda.
<laughs> Trakyalı Gürkan.
Ne makara yapıyor.
Abone olsan yeterli.
Şeyde, o neydi o adamın ismi abi?
İlker ayrı.
Ya İnan abi gördüm orada ne makara yapıyorsun abi.
Tamam. Tamam.
Abi nasıl gülüyor mu abi? Ben de Kütahya'da izliyorum. Kütahya'da ben. Benim babam Kütahya'da oturuyor ya. Aa diyorum bizim abi Tekirdağlı.
Alıyor değil mi? Alıyorsun değil mi?
Hadi Allah'a emanet abi.
Aslı, <laughs> aslı sıkıntı yok. Malzeme böyle çıkıyor bu işlerde.
Aynen.
Tamam mı?
Abi ne selam ne savadan
Lambur lambur.
Tabii bizim Trakya insanı çok candandır be. Paraya <laughs> çok...
Herkes
beş lira da gitti mi arada kaynadı, bizim beş lira da gitti.
Kaynadı arada.
Bebeğim vardı, ilk kağıdı gösteriyor, alıyor parayı.
Yani adam belgeyle gelmiş abi, ne yapalım?
eskitmiş belgeyi.
Bundan sonra abi komutandan bir hafta boyunca sopa yedik anasını satayım. Yani öyle yani asker rahat durmuyor be. Hani durmuyordu.
Durmuyor değil mi? O kadar zaman geçmez kolay biri.
Tabii.
Abi benim de çocuğum var, bana da beşer lira be abi.
Ay siktir bok yürü lan aman. <laughs>
Şey, senin belgen eksik. Sadece kart olmaz.
Senin belge öyle sade kimlikle olmuyor.
Ben, sen belge yok sende.
Yani çocuk belgesini göster beş liraya al abi. Siz de Trakya kanalında görüyorum böyle hep böyle meşeliklerde, ormanlıklarda bana bak bana kalsa siz böyle bir işaret işaret arıyorsunuz gibi geliyor.
Abi zaten adamlar bir damga oldu.
Aramıyoruz da hani
Defineci gibi
E ama çok dikkat çekiyorsunuz yani. Ben bile öyle düşündüm ha harbiden sonra.
zaten abi babama da şey diyorlarmış, şimdi biz drone aldık, kamera aldık, ekipman falan almaya başladık. Senin diyorlarmış çocuklar hani video çekiyorum ayağına bir şeyler <laughs>
bir şeyler <laughs>
Evet, drone'u
tırtıklıyorlar falan.
tırtıklıyorlar.
gören şey zannediyor değil mi? Dedektör havadan yerin
Dedektör.
Yani.
fotokopisini çıkarttı hemen alacağız küpü orada. Abi yanlışlıkla siz zaten böyle bir YouTube kanalından parayı bulursanız bir tane araba alın kesin diyecekler hemen ma muhabbetler bu.
<laughs>
Abi diyecek bunlar define buldu bunlar var ya abi diyecekler bir küp bulmuşlar içinde bu kadar tanesine kadar söylerler.
Küpü çıkart.
Abi zaten bir şakayla karışık lafını yapsak geçecek bize.
Ama tabii şakayla karışık tabii.
Geçecek zaten.
Ama hep bu pırnallık işlerinde siz hep böyle meşeliklerde böyle hep böyle şeylerde taşlıklarda.
Abi çağırıyorlar mesela işteyken de e, diğer arkadaşlar bizi bazıları çağırıyor, biri çok gizliymiş gibi gel gel arkadaş gel falan diyorlar bize, diyorum ne oldu ya gittiğiniz yerde diyor fotoğraf çekersin diyor, bana diyor atarsın diyor. <laughs> Şey, bir beklenti de var şimdi oradan.
Ama zaten bak öyle öyle. Bir de şey Trakya'nın hangi köyüne gidersen git burada define varmış yani demeyen insan yoktur değil mi?
Evet.
Hemen ya burada çok veya şurada bak ileride bir şey var ya onun hemen sağına e çıkar o zaman varsa amına koyayım.
Güzel.
Yok hep hep muhabbet. Bizim de köye geliyorlar şurada burada bir şey varmış. Babam diyor ki hemen tamam ulan diyor ben olsa diyor ben kendim çıkarım sana ne yapma söyleyeyim diye hemen.
Yani sana mı uğraşacak?
Bizim ekip işte hani yaparsın Gürkan falan muhabbetleri yapıyoruz. Dedi ya dedi abi dedi Sizin dedi cin muhabbetleri yok mu dedi köyde dedi böyle. Abi bizim de köyde hakikaten çok var anasını satayım.
Üç ay. Var değil mi?
Tabii babam anlatıyor eskiden şöyleydi böyleydi işte gelin vardı ters ayaklıymış işte kedi vardı kafası yokmuş falan. <laughs> De böyle muhabbetler. İyi dedim tamam ama bir gün çekim yapacağız. Bir tane bulduk köyün yaşlılarından bir başladı anlatma anasını satayım. Abi bir hafta uyku uyuyamadım ben.
Değil mi?
Abi yok bastırıyor.
İnsan etkisi, etkisine kalıyor, basıyor.
Ne etkisi ve cinler bastı. Bak vallahi bak bastı. Bir hafta uyku uyuyamadım anasını satayım ya.
Eyvah.
Sıkıntı sıkıntı dedim. Sıçarım dedim. Bunlara dedim ki silin o videoları dedim. Sikerim anasını amına koyayım. Cin muhabbetine dedim gideceğiz göt altına. Ondan sonra sildirdik de bak yemin ediyorum Avşar.
Hangi köy abi sizin?
Sonra videolar silindi. Ben de tabii benim telefonda da vardı onlar. Onlar da sildim bak üstünde bir ağırlık
Rahat.
Değil mi?
gitti yani.
İşte muhabbetini yapınca abi
Dedim video uğruna gideceğiz göt altına cinler kaçıracak götürecek bizi ya. <laughs> İbneler işleri rahat. Kameranın arkasında sigarayı yakıyor böyle. Abi, abi bunu yapsana abi. Abi şunu yapsana abi.
Hemen sürüyor.
Gürkan abi arıyor beni bir gece. Abi Kadir diyor bir şeyler olmuş diyor. Baksana diyor. Sıkıntı yaşıyorum diyor. Uyuyamadım diyor. Uykum bölündü.
bastılar beni.
Ama Gürkan abi darala. <laughs> Darala.
Abi bu arada yok be bir hafta uyku uyuyamadım. İbneler bile silmiyorlardı. Abi çok izlenme gelecek abi. Abi çok izlenme. Bana dedim izlenme gelecek dedim. Bize bastırıcı mı vuracaklar dedim bize.
Gelecek ama uykular gitti artık.
Abi vallahi öyle bak harbi.
<laughs> Abi bizim orada da gittiğimiz yerlerde aynı muhabbet yapıyorlar ya. Orada bu var, yok gelin çıkıyor, yaşlı çıkıyor.
Abi her köyde geliyor çıkıyor zaten bir şeyler ama ben gelmem artık.
Bir
Hiç bana.
gidelim oralarda bir hatıra çekim yapalım.
Vallahi sen çek istedi.
Gidelim abi. Gidelim.
Gidelim mi?
Sen git abicim ben gelmem vallahi.
Beraber gideceğiz.
Tabii hep beraber geleceğiz.
Nasıl olsa sen el atmışsın bir kere.
Pezevenkler bir de diyor ki şu taraflarda diyor geceleri çıkıyor. Abi bir gece orada kalalım diyorlar bir de ya. Allah'ım yarabbim ben videodan anasını.
Biz şey videosu yapıyorduk abi de gece on ikide mezarlığa girme videosu falan.
Yaptınız mı?
İşte yapacağız da yanıma adam yok şu anda.
Ya yapacağını hep yapacağını siz onu yapamazsınız. Bana da dediler gece mezarlıkta kalalım diye de hiç olacağını değil o iş.
İcat, icatı dökemedik.
Çekim yapıyoruz. Bu videoların ilk çekimi. Gürkan abiye dedim ki abi dedim böyle böyle. Dedi bak dedi şurada dedi şeyler varmış dedi. Babamlar söyledi dedi. Orada dedi yaşamışlar. Bir akşam dedi gidelim o tarafa. Abi dedim ben girmem o işe.
Diyen de benim yani. <laughs>
Harbi harbi diyor bak Gürkan abi söylüyor. Gidelim diyor bir akşam orada geçirelim diyor. Çok iyi olur video falan çıkar. Abi dedim ben girmem dedim. Ben sevmiyorum öyle işleri. Yarın akşam oldu Gürkan abi arıyor. Kadir girmeyelim. Abi diyorum ne oldu?
Ne oldu?
Ben bir şeyler gördüm. Girme. <laughs> Silelim videolar silelim.
Ama doğru be vallahi gördüm ya. Çok cinler.
Ne gördün mü Gürkan abi böyle?
Abi üstüme üstüme geliyorlar. Baskı geliyor böyle tamam.
Abi sen de onların üstüne doğru gitseydin böyle Gürkan abi.
Sen de onlara doğru gitseydin abi.
Yok abi onlar. <laughs> Vallahi çok sıkıntılı be. Boş verin abi bak bak gene basmaya başladı şimdi beni. Nereden geldik biz buraya be? Abi buraya. Ben ne güzel askerlik maskerlik anlatıyorduk. Gene cine döndü şu an. Abi yok vallahi. Vallahi sevgili arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlar, bu genç arkadaşlarımız Trakya'da ilk olarak bir Trakya T V kanalı açmışlar. Siz de onlara bir destek verin. Yani en azından bir beğenme çok zor bir şey değil. Veyahut da altına bir yorum yazabilirsiniz. Yani hiçbir şey yazmasa nokta koysa bile o yorum sizin için çok faydalı bir şey yani.
Yani yeterli çok.
O yüzden Trakya halkı veyahut da dışarıdan izleyen arkadaşlara da buradan seslenelim. Hani bir beğenme yapsınlar, bir de yorum yazsınlar altına.
Ki size de destek olsun ki siz de bu işlere daha fazla önem gösterin, daha özen gösterin yani. Veyahut da yorumlara bundan sonra ne video çekeceklerinizi tavsiye etsinler. Bizim
Aynen,
Abi olumlu olumsuz.
köye gelin, bizim ilçeye gelin.
tavsiyeler de olur.
Olumlu olsun herhalde canım, olumsuz da yazsınlar.
Ya tabii ki her şeyi biz güzel yapacağız diye bir şey yok.
Yani olumsuz olarak da bir şey olur mesela, yazsınlar.
Olumsuz olarak da belirtebilirler.
Bunu böyle yapsanız daha güzel olur. Mesela onlar bize daha faydalı aslında.
Bir de ayrıca e, tanıdıklarından böyle akrabalarda genç yirmi sekiz yaşlarında falan kızlar varsa Gürkan arkadaşımıza da
Evet.
Aynen, daha geldiği gibi abi dedi, ben dedi kız bulacağım dedi.
Taliplerimizi bekliyoruz.
Yok dedi, olmuyor dedi, böyle dedi. otuz yaşına girdim dedi.
yirmi dokuz olduk, otuza gidiyoruz dedik.
otuzu görmeden şu işi bitirelim abi.
otuza doğru gidiyoruz dedi. Arkadaşımız çok temiz, böyle nur yüzlü bir arkadaşımız.
Niyetimiz ciddi. Allah razı olsun Gürkan abi. O senin güzelliğin abi.
<laughs> İçkisi, kumarı, sigarası yok. Bir paket bitirdi bir saat.
<laughs>
<laughs> Onun kadar.
Oturdum bir büyük içer.
Oturdu bir büyük içer.
<laughs> Yok öyle bir şey tabii.
Yok yok.
Tövbe edecek, tövbe.
Tövbe edeceğiz.
Tövbe edecek, aynen.
Tövbe edeceğiz.
Tabii,
Bırakacağız inşallah.
Bıraktık o işleri.
ben bıraktım.
Namazımıza, niyazımıza başlayacağız inşallah.
Tabii be, abimin düğüne gidemedim ben alkolden. Tabii. Uyuyakalmışım banyonun içinde.
Evet.
Ondan sonra düğün başlamış, beni, beni arıyorlar. Artık buruşmuşum banyonun içinde, böyle sızmışım kalmışım. Vallahi. Ondan sonra annem dedi bana, sen de hakkımı helal etmem sütümü dedi. Alkolü bırak dedi. Ondan sonra bıraktım.
Evet.
Biz de tekileyi bıraktık abi abinin askerden geldikten sonra.
Ha, sonra sonra rakıyı bırakırsın değil mi?
Değil mi?
Bundan sonra da birayı da bıraktık mı bir daha
Kademe kademe bir yerden bir yerden
Ondan sonra bir
bir şey gelmez.
başlamak lazım.
İyi iyi.
kademe kademe bırakacağız abi.
Kademe kademe.
Öyle öyle. Trak birden bırakılmaz.
Birden bırakılmıyor.
Sıkıntı, benim gibi yapmayın.
Evet.
Feleğiniz şaşıyor ondan sonra.
<laughs>
<laughs> Böyle sağa sola saldırıyorum ben birden bırakınca.
Kimseye musallat olmaya gerek yok.
Aynen öyle abi.
Bak bu akşam düğünler var mesela, ne yapacağız? Mecbur gene.
Oynayacağız düğünde. Belki bir adayımız çıkar, evleniriz. Belki bir şeyler olur.
Aynen bak, düğünde tabii git düğünlere, oradan seç beğen, böyle kaş göz yapma.
Annem hep seçiyor, beğeniyor abi de olmuyor.
Abi çok...
Annem beğendikleri hep böyle söylüyor. Hep kendine göre beğenir değil mi?
Hep kendine göre, bana göre beğenmiyor Gürkan abi.
<laughs> Sana beğenmez. Tabii canım, inşallah. İnşallah namaza da başlarsın.
Cumalara gidiyordum, bıraktım Gürkan abi.
Ne o, alkol mü bırakıyorsun? Cumalara gidiyorum bıraktım diyor adam ya. Allah şu lafı da hastayım biliyor musun? Abi kılıyordum da bıraktım mı abi? Tövbe ettim bir daha kılmayacağım.
Abi vardiyalar uymuyor. Üç vardiya çalışıyor. Vardiyalar uymuyor tabii.
Üç vardiya çalışıyorum. Uyumuyor vardiyalar şimdi Gürkan abi, ondan dolayı.
He, olsun vardiyeni e, cuma saati o.
Ayarlayamıyorum da şimdi.
Benim bir tane arkadaş vardı. Ulan dedim cumaya geliyor mu? Yok be aga dedi, daha sekizde dedi işten çıktım dedi. Nasıl dedi uyuyacağım şimdi dedi, akşam işe gideceğim dedi.
Evet.
Dedim sana bir soru soruyorum o zaman dedim. Sen dedim sekizde işten çıktın. Bir tane kızın bir tanesi dedim sen de dedim buluşmak istiyor. Saat on iki dedim. Cuma namazı saati dedim. Yok ben işten çıktım vardiyaya gittim dedi. Buluşur musun buluşmaz mı? Buluşurum dedi. E dedim demek ki dedim namazı da kılabilirsin yani.
Oluyormuş tabii.
Yani şimdi oruç tutmak mesela değil mi? Bana diyorlar ki abi ben yirmi dört saat çalışıyorum nasıl oruç tutayım? Dedim peki iznin var mı? Cumartesi pazar tatil. Cumartesi pazar dedim oruç tutuyor musun? Tutmuyorum dedi.
Niye tutmuyor?
E dedim hani ne oldu? İşi bahane etme o zaman dedim
Tabii.
Evet.
yani.
Ya olmuşken tam yaparız.
Tamam dedim işi bahane ediyorsun. E, iş olmadığı zaman da tutmuyorsun.
Evet.
Orada kalıyor ondan sonra tabii.
Evet.
Şimdi buradan da din, dine girdik. Nasıl bir program oldu? Nereye gidiyor program? Ben onu anlamadım yalnız. Ne alkolü, ne cini, ne düğünü, askerliği, bütün hepsini anlattık anasını satayım burada.
Abi ufak ufak toplayın.
Fetvaya da geçtik.
Vallahi billahi.
Sonra
Sonunda da kapanışı yapacak.
Gençliği nasıl görüyorsun Gürkan abi?
Bismillah, <laughs> haydi bakalım.
Dualarla kapatırız abi.
Gençlik nasıl gidiyor abi? Bu sosyal medya psikolojilerini bozdu çoğu kişi.
Vallahi gençlik, şu aynen gençler çok sıkıntılı be.
Abi TikTok için ne düşünüyorsun Gürkan abi?
Ya TikTok'a bana çok söylüyorlar da ben girmiyorum. Çok büyük sahte aboneler gelmiş TikTok.
Gireceğiz inşallah abi.
İnşallah biz de Allah'ın izniyle TikTok'a da gireceğiz bakalım. Her yere giriyoruz, ona da bir girelim bakalım.
Tik tak tik tak.
Vallahi TikTok bana göre değil, gençlere buradan hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü hep orada abuk subuk şeyler çıkıyor, oynayanlar çıkıyor, zıplayanlar çıkıyor. Yani gençleri bence spora biraz daha teşvik etmeleri lazım. Yani ne bileyim yani saygı sevgi çerçevesinde kamu spotuna da geçtik şimdi.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, artık programın sonuna geliyoruz. Gürkan abimizle, bizim mahalleden Gürkan abimiz ve babaoğluyla güzel muhabbetler yaptık. Güzel eğlenceli zamanlar geçirdik. Abi sen neler söylemek istersin?
Valla ben de sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Ne güzel böyle kanal kurmuşsunuz. Kendi çapınızda mesela yükseliyorsunuz bir şekilde. İvme kazanmışsınız. Her şeyinizi izliyorum, ben de takip ediyorum.
Sağ ol abi, eksik olma.
Buradan izleyicilere de buradan destek bekliyoruz. Hepsine beğenip de abone olsunlar. Ee, inşallah başka programlarda tekrardan görüşmek üzere diyelim.
İnşallah abi.
İnşallah bu başlangıç olsun da buradan öte bir, iki,
İnşallah abi.
Tabii be.
üç, dört artık.
Yani birlikten kuvvet doğar.
Evet.
Evet.
Hep beraber bir şekilde bir yerlere geliriz inşallah.
Abi biz de çok teşekkür ederiz Trakya T V YouTube kanalı olarak geldin burada bizi ağırladın.
İnşallah. Tabii canım. Ben çok mutlu oldum yani.
Güzel sohbetler yaptık.
Güzel bir söyleşi yaptık burada. Böyle bak ne güzel merada.
Evet.
Güzel oldu yani.
Bizim meralarda da seni ağırlamak isteriz abi.
Geleceğiz tabii, sizin meraları da bir gezelim bakalım.
İnşallah.
Bizim meralara da bekleriz abim.
Aynen aynen abi.
İnşallah, inşallah.
Evet arkadaşlar, takip etmeye, paylaşmaya unutmayalım. Gürkan abi bize takip edelim.
Trakyalı Gürkan.